Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, size Satürn videosunu çekmek için böyle bir video çekeyim dedim. Çünkü biliyorsunuz benim e, kullandığım e, programda yazarak e, anlatma gibi bir sistemim vardı. Fakat ben e, o kadar yoğunlaştım ki e, yazmak, buna vakit ayırmak benim için bir problem oldu. Yani gözümde büyüdü. Ama sizlere de e, bu videodan alıkoymak istemedim. O yüzden sizlere Satürn'ü e, böyle videolu şekilde anlatacağım. E, ve yani bu şekilde ilerleyeceğiz. Siz yine defterinizi alın. E, aynı şekilde ilerliyoruz. Notlarınızı tutarsınız. Şimdi arkadaşlar, bir haritada, bir doğum haritasında Satürn ne demek? Önce bundan bahsedelim ki Satürn'ün evlerde olan yorumunu e, iyice pekiştirmiş olalım. Bizim Satürn kelimelerimiz vardı biliyorsunuz. Hani daha önce yaptığımız gibi Mars kelimelerimiz, Güneş kelimelerimiz, bunlar bizim kilit kelimelerimizdi, anahtar kelimelerimizdi. Şimdi şöyle, Satürn dediğimizde ilk olarak aklımıza kısıtlanma gelebilir. Şimdi birkaç kelimesi var, sadece bir tane değil. Ama aklınızda böyle ilk beşe girecek kelimeleri sıralıyorum. Kısıtlanma, disiplin, çalışma, çok çalışma ama böyle şey gibi düşünün. Eğlence e, olmadan çalışma. Hani böyle harıl harıl, biraz böyle asosyal bir çalışma mesela. Azim, e, ondan sonra bir takım engeller, e, bir takım karşınıza çıkan kısır problemler. Yani e, hep yaşadığınız problemler vardır atıyorum bir alanda. Onların tekrarlanması gibi de düşünebilirsiniz. Bunun dışında e, Satürn korku anlamına da geliyor. Korkularımızı e, tetikliyor. E, bunun dışında arkadaşlar e, genellikle Satürn'ün bir evde bulunması o ev konularında hayatta daha çok e, uğraşma ve efor sarf etme anlamına geliyor ve Satürn'ün bulunduğu evdeki, yani işte sizin hangi alanınızda bulunuyorsa Satürn, ikinci evinizde olabilir, onuncu evinizde, sekizinci evinizde olabilir. E, haritanın size vaatlerinde bir daralma getirir. Satürn demek arkadaşlar daralma demektir. Jüpiter demek genişleme demektir. Yani tam tersi böyle zıttı. Jüpiter büyür, Satürn küçültür. O yüzden Satürn e, A S C'den geçerken, yani birinci evimizden geçerken genellikle zayıflama yaşarız. E, Satürn, e, Jüpiter birinci evimizden geçerken de genellikle kilo almaya meyilli oluruz. Yani bu şekilde böyle Satürn zayıflık, zayıf insanlar aklınıza gelsin. Jüpiter'de de biraz böyle toplu, yani illa kilolu olmak zorunda değil, toplu veya iri kemikli olan kişiler aklınıza gelebilir. Şimdi Jüpiter'i ben niye karıştırdım bilmiyorum ama böyle bir e, kontrast yaratmak istedim anlamanız için muhtemelen.
Ee, şimdi Satürn kelimeleri için korku dedik, disiplin dedik, çalışmak dedik, ondan sonra engeller dedik, e, azim dedik. Bir şeyi arkadaşlar Satürn sizin e, bir şeyi e, en güzel şekilde yapmanızı ister. Eğer siz bir şeyi yalap şap yapıyorsanız, diyelim ki Satürn kariyer evinizde. Eğer siz bir şeyi kariyerinizde gerçekleştirmeniz gereken bir takım hedefleriniz var, yükselmek istiyorsunuz ama yani yeterince de çaba sarf etmiyorsunuz. Biraz böyle yani görüntü olsun diye yapıyorsunuz diyelim. O zaman Satürn size başarı vermez. Ama siz gerçekten çok çalışırsanız, işte yükselmek için elinizden geleni yaparsanız o zaman Satürn size mükafatını verir. Ne zaman? Ta ki sizin kariyer evinizden tamamen çıkana kadar ve Satürn'ün verdiği başarılar genellikle kalıcı olur arkadaşlar. Yani atıyorum size kariyerinizde bir yükseliş verdi. Siz iki yıl, iki buçuk yıl boyunca çalıştınız. Bir burçta iki buçuk yıl kalıyor arkadaşlar. Çok uzun bir süre çünkü. E, iki buçuk yıl boyunca canınızı dişinize taktınız, çalıştınız. Onun sonunda size bir başarı verdi. Ne yaptı? İşte atıyorum kariyerinizde terfi aldınız. E, veya e, şöyle de olabiliyor Satürn transitleri. Genellikle bu oluyor ama terfi de alınabiliyor. Zor olan bir şeyler başarılabiliyor. Yani olumlu da çalışıyor. Veya atıyorum e, terfi almadınız. E, bu iş zaten hayalinizdeki iş değildi. Siz istifa ettiniz ve kendi işinizi kurmak için bir girişim yaptınız mesela. Bu benim mesela. Ben Satürn transitimde bunu yaptım. Astrolojiyle ilgileniyorum uzun bir zamandır. E, bu da olabilir. Yani Satürn transiti her zaman e, çok çalışmamızı istemez. Satürn transiti e, sağlam olmayan bağları koparır arkadaşlar. Yani bir ilişki yaşıyorsunuz diyelim. İlişki evinizden Satürn geçiyor ama ya ilişkiniz sallantıda, ilişkinizin temeli sağlam değil. Bir süredir zaten sıkıntı yaşıyorsunuz. O zaman Satürn sizi e, ayrıltır diyeyim. Yani o zaman ayrılabilirsiniz. Ama e, zorluklar yaşamanıza rağmen hani hep birbirinizin yanındasınızdır ve temeliniz sağlamsa bu sizin için bir sınav olur. Sınav dönemi olur yani. Bir evlilik sınavı, bir ilişki sınavı gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde e, geçer. Yani her zaman Satürn transitleri çok kötü etki etmez. Olumlu etkileri de vardır. Ama şunu biliyorum ki sağlam olmayan bir şeyi arkadaşlar yıkar ve yapılandırır. Çünkü Satürn demek yeniden yapılandırma demektir. Satürn birinci evden geçerken insanlar kilo verip vücutlarını yapılandırırlar. Spora başlayan insan sayısı çok fazlaymış. Bunu e, Öner Hoca'nın ekibinden olan Mustafa Hocamız, yani Mustafa Konur bize söylemişti. Bence çok da doğru. Şimdi e, Satürn'ü anladık değil mi arkadaşlar? Böyle örnekler vesaire verdim. Şimdi Satürn'ün evlerdeki konumuna geçelim. Satürn birinci evde olduğunda, yani kişinin doğum haritasında Satürn birinci evde bulunduğunda kişi böyle zayıf, biraz çelimsiz bir mizaca sahip olabilir. Aynı zamanda kişi tabii ki bulunduğu burç çok önemli her zaman biliyorsunuz arkadaşlar, ama diyelim ki yükselen oğlak veya yükselen kova.
E, ve Satürn de birinci evinde bulunuyor. Yani e, Satürn'ün e, yönettiği burçlardır bunlar. Yükselen Oğlak ve yükselen Oğlak diyorum ama Oğlak burcu ve Kova burcu Satürn yönetiminde bir burçlardır. E, burçlardır. E, diyelim ki arkadaşlar işte birinci evinde Satürn bulunuyor. Burcu önemli tabii ki. Yani bu etkileşimi size anlatmıştım. Hani her burçta aynı etkiyi yaratmaz. Ama genel olarak bir Satürn'ün anlattığı bir şey vardır. O etkiyi verir biraz. Birinci evde Satürn olduğunda genellikle kişi işte böyle zayıf bir e, vücuda sahip olabilir. İşte biraz çelimsiz olabilir. İşte belki vücuduna önem veren, yapılandıran birisi olabilir. Bunun dışında genellikle sağlığına dikkat ediyor olması gerekir. Çünkü Satürn birinci evde bir takım sağlık problemleri verir kronik olarak kişiye. Yani genellikle bir sağlıkla alakalı, fiziksel sağlığı, işte bu tip şeylerle ilgili bir konusu vardır mesela bu kişilerin genelde hayatlarında Satürn birinci evde olduğunda. Bunun dışında arkadaşlar mesela kişi eğer bulunduğu burç da müsaade ediyorsa sorumluluk sahibi, ciddiye, hayatı ciddiye alan bir yapıda olabilir. Genellikle hayat hedefleri de ciddi olabilir. Ama şimdi e, Satürn Koç'ta mesela zarar görüyor arkadaşlar. E, böyle olduğunda da atıyorum Satürn Koç'ta ve birinci evde diyelim. Kişinin yani yükseleni Koç ve Satürn de birinci evde. Şimdi burada e, kişi için aşırı sorumluluk sahibi e, diyemeyebiliriz. Orada şunu düşünürüz. Koç'un özellikleri nedir arkadaşlar? Böyle dobradır, kendi hakkını e, hakkını arar mutlaka, işte böyle kendini ifade etme konusunda direkttir. Demek ki kişi Satürn burada olduğu için bunları yapmakta zorlanıyor olabilir. Yani yükselen Koç mesela o kişi ama e, yükselen Koç'un özelliklerini çıkarmakta zorlanıyor olabilir. Yani Satürn'ün burçtaki etkisi de bunu veriyor e, bize. Mesela şöyle düşünün, yengeç burcu arkadaşlar aile kurmakla alakalı değil mi? Hani ebeveynlerimiz, ailemiz, yuva, bilirsiniz yengeçler anaçtır, ailelerine düşkündür mesela. Satürn yengeçte olduğunda kişi aile kurmaktan korkuyor olabilir. Yani veya aile, ebeveynle ilgili temalarında bir takım sıkıntılar yaşamış olabilir. Yani o sıcak yuva şeyi kendisine pek e, tanıdık, aşina gelmiyor olabilir. Veya bir takım problemler yaşamış olabilir. Bunu danışana karşı deşersiniz. Yani hani beni astroloji öğrencilerinin de dinlediğini düşünerek böyle bir e, şey e, anlatma gereği duydum. Neyse, şimdi Satürn birinci ev bu şekilde arkadaşlar. Ama mesela Satürn'ü şey Satürn'ü yayda olan ve birinci evde olan birisi daha böyle hayata karşı şey oluyor, olabiliyor. Yani tamam hallederiz ya falan olabiliyor. Çünkü yay burcu birazcık daha rahat bir burç. Yani oğlaktaki, yükselen oğlaktaki o şey olmuyor, anladınız mı? Yani birinci evde hangi burcun olduğu da çok önemli. Bunu sürekli hani tekrarlamayacağım. Şimdi böyle bu konunun üstünde durdum ama burca göre değişiyor dediğim gibi. Şimdi Satürn ikinci evde olduğunda ne olur? Kişi tutumlu olabilir arkadaşlar. Çünkü Satürn para biriktirmeyi anlatır, işte tutumlu olmayı anlatır.
Veya kişi hak ettiğinden az kazanıyor olabilir. Genellikle aza tamah eden bir yapıda olabilir. Ondan sonra mesela atıyorum ticaret yapacak diyelim. Tamam mı? Atıyorum şu e, bardağı satacak arkadaşlar. İşte arkadaşı diyor ki yükselen yay olsun. <laughs> Tamam mı? O diyor ki aa diyor biz bunu elli T L'ye satarız diyor. Tamam mı? Ama e, mesela Satürn ikinci evde olan birisi zaten ikinci ev öz değer, kendimize verdiğimiz değeri de anlatıyor para konuları dışında. Kendini birazcık aşağıda gördüğü için ya diyor yani buna elli lira vermezler, bu, bunun ederi yani maksimum yirmi lira. Hani satamayız. Yani böyle sürekli bir aşağı çekme durumu var, anladınız mı? Yani Satürn ikinci evde olduğunda para konularında genellikle kişiye aza tamah eden, aza kanaat eden, kendini de birazcık aşağıda gören, az kazanabilen, işte böyle çok çalışıp az kazanabilen, yani para kazanmak için çok çaba sarf eden ama az kazanabilen birini verebiliyor. Satürn üçüncü evde olduğunda, üçüncü ev biliyorsunuz kardeşlerimizi, seyahatlerimizi, iletişim şeklimizi anlatıyor. Bir kere iletişimde tabii ki bulunduğu burca göre değişiyor bu ama iletişimde ciddi, sorumluluk sahibi, planlı, dakik, yani böyle tamam işte on dakika sonra orada olacağım diyorsa on dakika sonra orada olabilir gerçekten. Hani size böyle geciktirmeyebilir. Çünkü Satürn dakiklik demektir, plancıdır, böyle organizedir, sorumluluk sahibi, ciddilik durumu vardır Satürn'de. İşte iletişimde daha ciddi yapıda biri olabilir. Kardeşlerinden mesela işte belki kardeşliğiyle alakalı problemler yaşamış olan biri olabilir. Neden? Çünkü Satürn bulunduğu alanda zorluk veriyor arkadaşlar. Yani Satürn haritamızın neresindeyse orada bizim bir problemimiz vardır arkadaşlar mutlaka. İşte kardeşler konusunda problem yaşamış olur. Kardeşlerinden biri hasta veya hastalıkla uğraşmış gibi bir şeyler olabilir. Onun dışında mesela seyahatler konusunda çok şanslı olmayabilir veya üçüncü ev bizim ilk öğretim hayatımızı anlattığı için ilk öğretimde, yani ilk öğretimden liseye kadar olan süreçte bir eğitim sürecinde zorluk yaşamış olabilir. Yakın çevresinde kendini iyi ifade edemiyor olabilir. Çünkü üçüncü ev yakın çevremizi anlatıyor. Bu şekilde e, bir kahve içeyim. Bu şekilde. E, şimdi Satürn dördüncü evde olduğunda bir kere dördüncü ev ne demekti? Hemen bing diye bunu düşünüyoruz. Kilit, çünkü kelimeleri birleştirmemiz lazım değil mi? Satürn dördüncü evde olduğunda dördüncü ev aile demek, yuva demek, baba demek arkadaşlar. Dördüncü ev baba, onuncu ev anne. Yani böyle e, şey zıt burçlar gibi düşünün. Dördüncü ev baba, onuncu ev anne. Ee, bunun dışında Satürn yaşadığımız yeri anlatır. Evimizi anlatır yani işte hani yuvamızı, konfor. Mesela burası benim dördüncü evim. Çünkü ben burada yaşıyorum. Mahallem benim dördüncü ev. Çünkü yani yaşadığım çevre.
Satürn burada olduğunda şimdi bir ebeveynlerle alakalı problemler verebilir. Ebeveynlerin kendi arasında problemleri verebilir. Yani bu kişi ailede bir takım sıkıntılar yaşamış olan birisi olabilir. Satürn ne demekti? Ciddi olmak, sorumluluk sahibi, işte planlı olmak, işte ne bileyim fazla böyle hmm, korkuyla alakalıydı bir kere, onu unutmayın. İşte bir de böyle fazla çalışmak vesaire. Hani böyle bir çok böyle sevimli değil yani, <laughs> anladınız mı? Ee, baba figürünü kişi böyle görüyor olabilir. Baba korku duyulan biri olabilir. Baba işte baskıcı biri olabilir. Baba işte çok sorumluluk sahibidir veya işte baba kendisine işte böyle bir dayatan, işte sorumluluk dayatan, ciddiyet dayatan. Hani ailelerimizde vardır ya böyle işte dersini çalış, dersini çalışan ve sürekli böyle baskı vesaire hani yapan aileler vardır. Hani öyle olabilir. Onun dışında babanın sağlık problemleri olabilir mesela. Bunun dışında yaşadığı ev kişinin küçük, e, kompakt, yani böyle çok geniş olmayan. Çünkü Jüpiter olsa geniş bir ev diyecektim ama Satürn olduğunda küçük bir ev diyorum. E, veya işte yaşadığı çevre böyle çok, nasıl diyeyim, böyle e, nezih olmayan bir yer olabilir, sapa bir yer olabilir mesela. Ama tabii ki bunların dördünde yaşıyor anlamına gelmiyor. Kişi haritasının birini yaşar. Atıyorum babasıyla alakalı problem yaşıyordur sadece veya işte yaşadığı ev küçüktür sadece, babasıyla alakalı problem yaşamıyordur. Yani ben tabii dördüncü evdeki bütün şeylere göre, dördüncü evdeki bütün kelimelere göre, kilit kelimelere göre sıralıyorum. Siz birini seçersiniz yani veya işte siz yorumlarken ona göre şey yaparsınız. Ee, birçoğunuzun kendi haritasını çünkü e, yorumladığını biliyorum yani ben böyle anlatırken. Satürn beşinci evde olduğunda arkadaşlar, beşinci ev bizim flörtlerimizi anlatır. Yani ciddi ilişki değil de işte flört, böyle kısa süreli ilişki. Hani böyle evlilik tarzı şeyler olunca o yedinci eve giriyor. Yani aşk ilişkimiz diyebiliriz. Flört, aşk ilişkimiz. Aynı zamanda işte yeteneklerimizi anlatıyor. Kişinin kendini göstermesini anlatıyor, ifade edebilmesini anlatıyor ve çocuklarımızı anlatıyor. Satürn beşinci evde olduğunda tabii ki tüm parametreler incelenmeli. Yani böyle direkt karar verilemez. Ben mesela çocuk potansiyeli ve doğurganlık analizi yapıyorum. Instagram'ımda bilenler bilir. Birçok parametreye bakıyorum ama kabaca şunu söyleyebiliriz. Satürn beşinci evde olduğunda kişiye çok fazla çocuk vaat etmez. Çocuğu olmaz demiyorum. Çok fazla çocuk vaat etmez. Bir tane olur mesela. Harita burada genel anlamda bir zorlanma veriyorsa Satürn beşinci evde olduğunda kişiye çocuk sahibi olma konusunda ya hamilelikte zorlanma verir ya yani çocuk sahibi olabilme, uğraşma konusunda zorlanma verebilir. Ya işte çocukla ilgili e, yani sorumluluklar hayat alanlarında zorlanma verebilir. Anlatabildim mi? Yani bunların üçü de olabilir. Ee, bunun dışında mesela kişi aşk ilişkilerinde bir takım problemler yaşıyordur. Bunlarla ilgili travmalar olabilir.
E, aşamadığı kısır problemleri olabilir aşk ilişkilerinden. Hep ben bunu yaşıyorum, hep bunu yaşıyorum dediği bir şeyler olabilir mesela Satürn beşinci evde olduğunda ve yeteneklerimizi kendimizi öne çıkarmamızı anlatıyor ya. Kişi kendini öne çıkarmaktan korkabilir. Yani kendi yeteneklerine güvenmeyebilir. İşte ben e, yok onu yapamam, yok ben işte şurada sahne önüne çıkamam, yapamam. Hani böyle bir şeyi olabilir. Anlatabildim mi? Satürn altıncı evde olduğunda altıncı ev hastalık konusunu anlatır. Sağlık, hastalık, sağlık, işte evcil hayvanımız, çalışma şeklimiz. Mesela kişi çalışma tarzında çok organize, böyle sistemli, ciddi vesaire planlı olabilir. Bu bir. İkincisi atıyorum e, neydi mesela hastalık konularında işte kronik problemleri olabilir. Bazen mesela uzun süreli hastalıklara yakınabilir. Böyle yani atıyorum bir sene sürüyor mesela onu aşması veya ilaç kullanması gerekiyor. Sürekli takip edilmesi gereken rahatsızlıklar olabilir. Ama bu direkt bu anlama gelmiyor. Satürn'ün birazcık da orada zarar görüyor olması lazım. Yani işte tabii ki illaki sağlık konusunda bir problem verecektir ama bunun ne derecede olacağını birazcık açıları, Satürn'ün açıları ve burç belirliyor arkadaşlar. Bu şekilde Satürn yedinci evde olduğunda, yani Satürn evlilik ve ilişkiler alanında olduğunda bu neyi anlatıyor? Bizim ilişkimizi anlatıyor. Eşimizi anlatıyor, sevgilimizi, ortağımızı, işte bir davaları vesaire anlatıyor. Yani kişi davalar konusunda çok şanslı olmayabilir mesela hukuki konularda. Mesela Satürn yedinci evde olan birisi dikkatli olmalıdır. Elinde böyle sağlam veriler olmalıdır. Yine ilişkiler konusunda uzun soluklu ilişkiler yaşayabilir arkadaşlar. Satürn uzun soluklu ilişki vaat eder ama Satürn güçlüyse, Satürn Oğlak'taysa, Satürn Kova'daysa ve veya Satürn Terazi'deyse, yüceldiği konumdaysa ve zarar görmüyorsa, yani gerçekten asalet anlamında da iyi bir konumdaysa, açılardan da bir zarar almıyorsa uzun ilişki vaat edebilir. Kişi uzun ilişkilere e, yönelik birisi olabilir. Genellikle ilişkileri uzun olabilir, uzun ömürlü olabilir veya işte eşiyle alakalı, hayat partneriyle alakalı e, yine kısır problemleri olabilir. Evliliği gerçekleştirme anlamında Satürn e, kötü açılar alıyorsa Mars'tan vesaire böyle kötü açılar alıyorsa Plüton'dan falan, E, o zaman e, tabii ki hani bir takım problemler olur yani evliliği gerçekleştirmesine veya devam ettirmesine. Ama bu tek parametre değil arkadaşlar. Ben böyle söyledim diye aa ben evlenemeyecek miyim diye lütfen düşünmeyin. Evlilik konusunda da başka ben e, birkaç tane daha parametre var. Yani bunların üçü de e, sıkıntılıysa, üçü de kötü durumdaysa ancak biz ya bu evlilik evet zor olabilir, işte birazcık bu konu kişinin hayat alanında biraz sıkıntılı olabilir diyoruz. Yani hemen işte Satürn'ü gördük de tamam tak diye böyle bu kişi evlenemez demiyoruz. Geç evlenir diyebilirim mesela. E, köpeğim e, hırıldıyor, kusura bakmayın, biliyorsunuz benim köpeğim var, ismi Spika. <laughs> Neyse sekizinci eve geçeyim. Video birazcık uzun oldu, farkındayım. Satürn sekizinci evde olduğunda arkadaşlar, sekizinci ev bizim başkalarından gelen paraları anlatıyor değil mi? Eşimizin parasını anlatıyor. Yani bizim olmayan ama bir şekilde hak iddia ettiğimiz veya işte nasıl diyeyim mesela müşteriden gelen parayı da anlatır. O zaman tabii bizim olur o. Ama onun parası aslında o. Benim kendim çalışıp kazandığım bir para değil. Anlatabildim mi? sekizinci ev işte müşteriden gelen para, eşten gelen para, miras, işte vergiler, sigorta, borç, harç, kredi. Mesela Satürn sekizinci evde olduğunda kişi kredi çekme konularında zorlanıyor olabilir. İşte ne bileyim borç alacak verecek konularına çok girmesini tavsiye etmeyiz. Bunlarda zorlanıyor olabilir. Sigorta, vergi, bunlara dikkat etmesi gerekir. Yani kişinin, kişinin eşinin geliri çok e, yüksek olmayabilir mesela. Veya e, işte tabii ki farklı anlamlara da gelebilir, yani eşinin mesleğine bağlı, yani belki Satürnyen bir şeyden para kazanıyor. Belki mühendis yani eşi, o da olabilir hani. Bunu birazcık da sorarak yapabilirsiniz. Ee, birazcık da böyle pratik yaptıkça açıkçası gelişiyor. Ee, onun dışında mesela kişi miras konularında çok şanslı olmayabilir diyebiliriz ve e, kişi böyle derin, gizemli ve tabu olan bir şeylerden e, korkabilir. Yani e, on, çekinebilir, yani böyle ilgi duymayabilir gibi anlamlara gelir. E, devam edeceğim. Satürn dokuzuncu evde olduğunda dokuzuncu ev üniversiteyi anlatır arkadaşlar. Yani yüksek öğretimimizi anlatır. Yüksek lisansı da anlatır, doktorayı da anlatır. Hani üniversite ve üzeri eğitimler gibi düşünebilirsiniz. Yurt dışını anlatır, yurt dışı bağlantılarımızı, yabancı insanları, işte eşimizin kardeşlerini, işte kayınbirader, görümce <laughs> sanırım bunları anlatıyor e, kardeşleri deyince. E, kişinin Satürn'ü dokuzuncu evde ise eşinin kardeşleriyle problem yaşayabilir veya sevgilisinin kardeşleriyle problem yaşayabilir. Yakın çevresi de olabilir. Bu illa kardeş değil de kuzen vesaire. Yani onların böyle ortamına girmek, onlarla aynı e, hayat mentalitesini ve şeye sahip olmak zor olabilir kişi için veya anlaşmak sadece e, zor olabilir. Yurt dışına çıkmak, yurt dışında yaşamak gibi konularda kişi zorlanabilir. E, bunları gerçekleştirmesi hayatta zor olabilir. E, tabii ki açılarına ve burcuna bağlı. Bunu artık gerek e, gerek duymuyorum yani bahsetme gereği direkt, çünkü Satürn orada değil, direkt öyle demiyoruz. Bunun dışında arkadaşlar kişi üniversite hayatında zorlanmış olabilir. Üniversiteyi kazanmak için zorlanmış olabilir. Yani okumak veya işte kazanmak, yani bunlarla alakalı şeyler uzun süreli eğitimlerde zorlanabilir. Yani böyle bir eğitime başlar mesela, bizim astroloji eğitimleri mesela üç yıl sürüyor Öner Hoca'yla. Şimdi üç yıl uzun soluklu bir eğitim. Benim mesela Kuzey Ay düğümüm var dokuzuncu evimde. Benim için git, yani bu benim için mesela bir e, gitmem gereken bir yol zaten. Bu benim hayat aslında alanım. Böyle uzun süreli uzmanlık şeylerine yönelmek. Ama Satürn'ü burada olan birisi uzun süreli eğitimlerde başarı yakalayamayabilir.
Belki haritasında acelecilik, sabırsızlık varsa, böyle koçluk, yaylık vesaire varsa burada böyle çabuk sıkılabilir, çabuk gönlü geçebilir. İkizler falansa hani böyle daha böyle başka şeylere de heves edebilir. Birazcık orada dirayet gerekiyor yani haritada o sabır, dirayet var mı diye bakılır. Orada ne ararız arkadaşlar? Boğa ararız, oğlak ararız, başak ararız. Çünkü bunlar böyle toprak elementi ve bunlar sabır, çalışmak vesaire bunlarla alakalıdır yani. İşte yurt dışına çıkmak, yurt dışında yaşamakla ilgili zorlanabilir, üniversite sürdürmek vesaire vesaire. Satürn onuncu evde olduğunda, yani kişinin kariyer evinde, meslek evinde olduğunda kişi kariyerinde istediklerini gerçekleştirmekte zorlanabilir. Belki mesleği işte mühendis, işte ne bileyim toprakla ilgili bir şeyler olabilir, yapı, inşaatla alakalı bir şeyler olabilir. Ee, anlatabildim mi? Yani Satürn meslekleri olabilir. Bunun dışında arkadaşlar üstleriyle anlaşmakta problem yaşayabilir. Çünkü onuncu ev bizim müdürlerimizde ve üstümüzde olan kişileri de anlatıyor ya. O yüzden üstlerimizle alakalı problemler verebilir. Yani kişi genellikle kariyerinde ya çok disiplinlidir ama çalışır çalışır, yani çok çalışarak başarı elde etmesi gerekir. Nasıl tıpkı ikinci evde size örnek vermiştim. Hani çok böyle çalışıp para kazanmak. Hani yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun ama yani Ahmet senin kadar yapsa o, o dünyaları kazanmıştı atıyorum. Veya işte o, o ne terfiler almıştı. Ama sen yani çalışıyorsun, çalışıyorsun, çalışıyorsun anca hani daha oluyor falan. Biraz böyle yorucu olabilir yani onuncu evde Satürn. Orada kişiyi böyle e, bir takım korkular tetikleyebilir kariyerinde. İşte yükselememe korkusu vesaire, işte toplumda mesela statü nasıl gözüktüğün ve benzeri şeyler olabilir. Kısaca kariyer ve mesleki alanlarda zorlanma verebildiği gibi kişinin mesleği de Satürnyen olabilir. Bunu unutmayalım. Satürn on birinci evde olduğunda arkadaşlar kişiye böyle bir sosyal izolasyon verebilir. Çünkü on birinci ev arkadaşlıklarımızı, sosyalleşmemizi, grupları, dernekleri, kalabalıkları ve e, kariyer hedeflerimizi anlatıyor. Kişi kariyer hedeflerinde başarı yakalamakta zorlanabilir, hedeflerini gerçekleştirmekte zorlanabilir. Yani hedefleri konusunda engeller önüne çıkabilir. Onun dışında bu kişinin az arkadaşı olur arkadaşlar. Çünkü e, Satürn arkadaşlık alanını daraltıyor kişinin. Yani Satürn daraltmakla alakalı ya, yani az arkadaş oluyor, öz arkadaş oluyor. Arkadaşlıkları böyle fayda getirmeyen tipler olabilir. Kendisine böyle çok yarar sağlamayan kişiler olabilir. Bu sebeple kişinin çevresinde az kişi oluyor. Yani hani nasıl anlatayım, işte bir elin parmağını geçmeyebilir ve genellikle kendinden büyük olabilirler. E, çünkü Satürn demek hani yaşça birazcık büyük demek. E, yaşça büyük insanları anlatıyor.
Kişide e, sosyal fobi veya sosyal izolasyon, nasıl diyeyim, sosyalleşme anlamında problemler olabilir. Yani kişi çok sosyal birisi olmayabilir. Satürn on birinci ev insanı olarak. <laughs> E, çok iyi biliyorum bu konuyu. <laughs> Satürn on ikinci evde olduğunda arkadaşlar, e, Satürn on ikinci evi seviyor arkadaşlar. Bu kişi yalnızlığı seven birisi olabilir. Tabii ki haritası da destekliyorsa bunu. Yani çok sosyal e, e, burçlarda güneşi ayı olan biri için aa yalnızlığı çok seviyor ya, bayılıyor yalnızlığa diyemeyiz. Hani haritası destekliyorsadan kastım bu. E, yalnızlığı seven birisi olabilir. Daha böyle inziva tarzı şeylere yönelik birisi olabilir. Aynı zamanda e, bu kişinin korkularıyla alakalı, bilinçaltıyla alakalı bir takım problemler olabilir. on ikinci ev arkadaşlar kapalı bir evdir. Yani bunu astrolog bile bilemeyebilir. Yani ben çünkü o kişinin bilinçaltında ne olduğunu, ne yaşadığını, köklerinden ne getirdiğini bilemem. E, karma astrolojiyle ilgilenenler bilebiliyor. Hani detayını çok bilmiyorum onun ama e, dediğim gibi hani kapalı bir ev olduğu için bir takım kişinin korkuları olabilir bulunduğu burçla alakalı Satürn'ün. Mesela atıyorum Satürn Yengeç burcunda ve on ikinci evde bulunsun. Demek ki aile temalarıyla alakalı. Aile kurma, ebeveyn, anne, baba, işte bu tip şeylerle alakalı bir korkuları olabilir diye mesela böyle açılarına göre de birazcık anlayabiliriz. Yani birazcık orası kapalı bir alan ve bilinçaltını da anlattığı için e, zorluk veriyor. Burada Satürn'ün hangi evleri yönettiğine bakabilirsiniz. Atıyorum Satürn, sallıyorum işte onuncu evi yönetiyor olabilir, işte on birinci evi yönetiyor olabilir ve onları on ikinci eve topluyor olabilir. O zaman ne olur? Hem kariyer hem de kariyer hedefleri konusunda kişi gerçekten bunları gerçekleştirmede zorluk yaşıyor olabilir. Yani Satürn'ün hangi evleri yönettiği de zorluk yaşadığını anlatıyor. Yani e, Satürn'ün yönettiği evler de hayatta zorlandığımız alanları anlatır. Yani Oğlak Burcu ve Kova Burcu'nun bulunduğu evler bizim hayatta zorlandığımız yerleri de anlatabilir. Örneğin bir kişinin haritasında hem altı hem yedinci evde, altıncı evde Oğlak, yedinci evde Kova bulunuyor diyelim. Ama Satürn işte haritanın bir yerine yerleşmiş işte, ne bileyim atıyorum on birinci evine yerleşmiş. Ama ben altı ve yedinci ev konularında da problem yaşayabiliyorum. Ne olabiliyor işte? Eş, ilişki, işte evlilik, e, evlenebilme, e, ilişkiyi sürdürebilme veya işte sağlık konularında da kişi problemler yaşayabiliyor yani. Hani sadece bulunduğu ev değil, yönettiği evlerde e, önemli oluyor. Video çok uzun sürdü ama çok içime sindi, çok e, detaylı anlattım.
Yani çok içime sindi. Umarım siz de çok zevk almışsınızdır. Çok e, keyifle dinlemişsinizdir. Notlar almayı unutmayın. Böyle e, video çekmek bana da iyi geldi ve hızlı oldu. E, öbür türlü yazarak çok zaman ayırmam gerekiyordu. E, sonuç olarak beni Instagram üzerinden lütfen takip etmeyi unutmayın. Yani bazı arkadaşlar burada hani sadece YouTube'dan takip ediyorlar ama Instagram'da da astroloji öğrencisi ismiyle bulunuyorum ve e, orada da böyle çocuk analizi olsun vesaire, böyle hani astrokartografi olsun, bu tip alanlarda danışmanlık veriyorum. Ayrıca seminer de veriyorum. Onları da kaçırma, kaçırmamanızı tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen.